Sevgili 8'de Sağlık izleyicileri, şimdi sırada diş hekimi Doktor Tunç Berge'nin görüntüleri var. Hep birlikte izleyelim.
Günaydın 8'de Sağlık izleyicileri. Ben diş hekimi Tunç Berge. Bugün sizlerle diş hekimliğinde uyguladığımız estetik materyaller konusunda bilgilendirme yapmaya çalışacağım. Biliyorsunuz estetik uygulamalar her geçen yıl süratli bir şekilde değişmekte, teknikler gelişmekte, dijitalizasyon son noktaya gelmekte ve bununla beraber kullanmış olduğumuz malzemelerin, materyallerin önemi çok artmakta. Her şeyden önce estetik denildiğinde ne bekliyoruz? Bu da yıllar içerisinde değişen göreceli bir kavram. Artık estetik daha çok doğala yakın, yapılı olduğu belli olmayan, daha natürel ve daha gerçekçi uygulamalar olmaya başladı. Bu nedenle estetik uygulamalarda kullanmış olduğumuz materyallerin de önemi çok arttı. Uzun yıllar mesleğin ilk yıllarında, 33 yıldır ben bu mesleği yapıyorum. Daha çok metal destekli porselenler üzerinde, hatta ilk başlarda plastik uygulamalar dahi kliniğimizde uygulanmaktaydı. Daha sonra diş etindeki olumsuzluklar ve yapmış olduğu zararlar nedeniyle plastik uygulamalarından uzaklaştık. O yıllar metal destekli porselenler daha yoğun kullanılmaya başlandı. Bugünkü materyallerin birçoğu henüz daha yoktu. Yeni bir gelişmeyle metalsiz high ceram dediğimiz daha yüksek ısılarda fırınlanabilen daha dirençli full seramik, full porselen uygulamaları gündeme geldi. Bu yıllarda metal destekli porselenler hem ekonomik nedenlerden dolayı daha çok tercih ediliyordu, hem de uygulaması çok daha kolaydı. Daha uzun yıllar ağızda problem çıkarmadan kullanabildiğimiz materyallerdi. Ancak içinde kullanmış olduğumuz metal, altyapısında kullandığımız metal diş etiyle dost kalabilen bir materyal olmadığı için zaman içerisinde diş etinde oluşturduğu olumsuzluklar, alerjik reaksiyonlar bizim başka metaller arayışımıza neden oldu ve o yıllarda kıymetli metalleri kullanmaya başladık. Kıymetli metal olarak kullanmış olduğumuz altın platin alaşımları her geçen gün değerli madenlerin yükselmesi nedeniyle çok yüksek maliyetlere sebep vermeye başladı ve kullanım oranları da oldukça düştü. Tabii daha sonra bugünlerde daha yoğun olarak gündemde olan zirkonyum uygulamaları gündeme geldi. Zirkonyum da bir madendir. Sonuçta metaller grubundadır aslında. Ancak doku dostu olan, dokuyla iyi geçinen, herhangi bir diş eti harabiyeti ve Herhangi bir enfeksiyona sebebiyet vermeyen bir materyal olarak gündemimizde. Dolayısıyla zirkonyum uygulamaları bugün artık değerli metallerin yerini almış, değerli metaller yerine zirkonyum uygulamaları daha çok kullanılır hale gelmiştir. Zirkonyumun içerisinde de tek bir malzeme olarak gündemde kalmamalı. Yani zirkonyum dediğinde sadece tek bir maden düşünülmemeli. Bunların da aynı pırlantadaki gibi, elmastaki gibi nasıl ki o madenin daha temiz, daha pürüzsüz, daha değerli kısımları farklı fiyatlara satılıyor. İşte içinde bir takım damarları olan, kirleri olan, rengi daha sararmış elmas daha ucuza satılıyor. Zirkonyum da bu şekilde. Zirkonyum madeninde de çok değerli kısımlar var. Daha az değerli, yani içerisinde başka alaşımların da karışık olduğu ya da kirlerin, lekelerin olduğu, cilalanabilir özelliği diğeri kadar çok iyi olmayan kısımları da var. Dolayısıyla bugün diş hekimimize gidip zirkonyum bir materyalle, zirkonyum porselen olabilir, full zirkonyum olabilir, bir iş yaptırmaya kalktığımız zaman aslında bunun sertifikasını, menşeini sorgulamakta büyük fayda var. Zirkonyumun diş hekimliğindeki uygulama alanları çok genişledi. Bugünkü şartlarda artık full zirkon kronlardan full zirkon köprülere ya da porselen uygulamalarıyla beraber altyapıda kullandığımız zirkon uygulamalarına kadar çok geniş bir kullanım alanı var. Bugün size zirkonyumun diş hekimliğindeki kullanım alanlarından bahsettim. Bir sonraki bölümde de full seramik kronlardan, laminalarda kullanılan felspatik porselenlerden bahsedeceğim. İyi günler.